Sevgili izleyenler, İstanbul'da Bebek semtinde Aşiyan ya da Rumelihisarı semtindeyiz. Aşiyan mezarlığında hemen yolun kenarında, yani sahil yolunun hemen bitişiğindeki bir devrik mezar taşı dikkatimizi çekiyor. Devrilmiş vaziyetteki bu taş bir fesli zata ait olmalı. Bu fes uygulaması Osmanlı'da 19. yüzyılda 2. Mahmut döneminde Hamidi, Abdülaziz döneminde Azizi, Abdülhamit döneminde Hamidi olarak adlandırılan bir fes unsurunu da taşıyor. Bakalım bu şimdi hangi döneme ait, kime ait okumaya başlıyoruz. Hüvel Baki klişesiyle başlıyor. Birinci satırda ah kim bu alem içre, ben de şadan olmadım. İkinci satır. Çaresiz derde düştüm, def'e imkan bulmadım. Üçüncü satır. Geçti ömrüm, görmedim sıhhat yüzün. Dördüncü satır. Bir misafir gibi geldim, ben de mihman olmadım. Beşinci satır. Darphane-i Amire Emini Elhaç Hayrullah Efendi'nin ağalarından. Altıncı satır. Merhum Es-Seyit Elhaç Osman Ağa. Ve son satır. Ruhi için El Fatiha. 1262, evet, Hicri 1262 tarihinde vefat etmiş. Darphane-i Amire Emini Elhaç Hayrullah Efendi'nin ağalarından Osman Ağa'ya ait mezar taşı. 1262 Hicri takvimi miladi 1846 Yılına tekabül etti düşünüldüğünde demek ki bu fes Mahmudi, yani 2. Mahmud'un saltanat dönemine ait olduğunu düşünebiliriz. Mahmudi bir fes unsuru taşıyan bir mezar taşı böyle hemen mezarlığın sınırında yerde uzanmış vaziyette gördüğümüz bir mezar taşı.